Bugün blok bilmecedeyiz. Başlıyorum.
Başla.
Seçtiğin blok makasla hızlı kırılabiliyor mu?
Hayır.
O zaman yatakla yünü kapatacağım. Yatağı kapattım, yünü kapattım. Sor.
Seçtiğin blok üretilebiliyor mu?
Evet, üretilebiliyor.
Sor.
Soruyorum. Seçtiğin blok baltayla hızlı kırılıyor mu?
Hayır. Soruyorum.
Sor.
Seçtiğin blok ışık saçıyor mu?
Hayır, saçmıyor. Soruyorum.
Sorabilirsin.
Seçtiğin blok ışık saçıyor mu?
Hayır.
Sor.
Seçtiğin blok yapımında odun mu kullanılıyor?
Evet.
Sorabilirsin.
Seçtiğin blok madende bulunuyor mu?
Hayır.
Sor.
Seçtiğin blok içine bir şey konuyor mu?
Hayır.
Tahmin edebilirsin bu arada. Az kaldıysa kafana göre istersen soru sor.
Soru sormayı tercih ediyorum. Seçtiğin blok Nether'da mı?
Hayır. Bu kitaplık mı?
Doğru bildin.
<laughs> Kazandım. Tahmin et. Ben kazandım zaten.
Çimen mi?
Evet. Güzeldi güzel.